Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Dün rekor olmuştu Anadolu Üniversitesi'nde kırk bir bin beş yüz T L Türkiye rekoru kırılmıştı banka promosyon ihalesinde. Yine aynı şehir Eskişehir'de farklı bir ilde daha arkadaşlar promosyon yapıldı. Anadolu'da Anadolu Üniversitesi biliyorsunuz Eskişehir'deydi. Şimdi de Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde arkadaşlar. Promosyon rekor bir rakama imza atıldı. otuz dokuz bin beş yüz T L arkadaşlar. Türkiye İş Bankası kazandı. Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde maaş promosyonu belli oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu da Türkiye'nin ikinci rekoru oldu arkadaşlar. Birinci rekor Anadolu Üniversitesi'nde kırk bir bin beş yüz T L. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde. İkinci rekor da Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde oldu. otuz dokuz bin beş yüz T L Türkiye İş Bankası kazandı. bin beş yüz elli tane personel çalışıyormuş arkadaşlar. Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde güle güle harcayın arkadaşlar. Güzel bir rakam. Darısı da yazıda da belirttik. Darısı Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın işçi ve memurlarına olsun diyelim. Orada altı bin T L imzalanmıştı dört ay önce ve onu da iki gün önce videolaştırdık. Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısıyla konuşuldu sendika tarafından ve Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı buna sıcak baktı. Sendika olarak, pardon, e, bakanlık olarak bankaya yazı yazacaklarını, bu promosyonun arttırılması için yazı yaz-, yazacaklarını belirtmişti. Orada yazı daha henüz gitmedi arkadaşlar. Yazı gittiği anda size videolaştıracağız. Bakalım banka Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ne cevap verecek? Umarız arttırma yönünde gider ya da fesih edilecek arkadaşlar. Gelişmeler vereceğiz. Dün Anadolu Üniversitesi kırk bir bin beş yüz T L, bugün Eskişehir Teknik Üniversitesi otuz dokuz bin beş yüz T L Türkiye İş Bankası hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.